Biliyorsun ki acılar bir gün geçer. Bütün fotoğraflar sararır. Yara kabuk tutar, kapanır. Bir sabah yine taze ekmek ister canım kahvaltıda. Bir fincan sade kahve. Demli bir çay ister akşamüstü olunca. Sokakta mevsimi fark edersin aynada kendini. Önce belli belirsiz sonra gamzene kadar gülersin. Şarkılar mırıldanır. Çekmecelerde renkli kalemlerini ararsın. Kuşlar gelir konar dallarına. Kırıldığın yerden çiçek açarsın. Bütün acılar bir gün geçer ya da alışırsın.